Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miladi 571 yılında Rabiul Evvel ayının 12. gecesinde Mekke'de doğdu. 632'de Medine'de vefat etti. Annesinin adı Amine, babasının adı Abdullah, dedesinin adı Abdülmuttalip'tir. Doğumundan birkaç hafta önce babasını kaybetti. Annesinin ve dedesinin himayesinde büyüdü. Mekke'nin adeti üzere süt anneye verildi. Süt annesi Halime ona 4 yaşına kadar baktı ve annesine teslim etti. 6 yaşında annesini, 8 yaşında da dedesini kaybetti. Böylece amcası Ebu Talip onu himayesine aldı. 9 yaşındayken amcasıyla beraber ticaret maksadıyla Şam'a gitti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençliğinde ticaretle uğraştı. Doğru sözlülüğü ve dürüst davranışlarıyla dikkati çekti ve kendisine El-Emin denildi. 25 yaşındayken Hazreti Hatice validemizle evlendi. Ondan ikisi erkek, dördü kız olmak üzere 6 çocuğu dünyaya geldi. Erkek çocukların adı Kasım, Abdullah. Kız çocuklarının adı ise Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma'dır. Mısırlı Hazreti Mariye validemizden de İbrahim adında bir erkek çocuğu dünyaya gelmiştir. Erkek çocuklar küçük yaşta vefat ettiler. Kızlar ise büyüdüler, evlendiler, çocuk sahibi oldular. Ancak Hazreti Fatıma'nın dışındakiler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den önce vefat ettiler. Hazreti Fatıma ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra vefat etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyu yalnız Hazreti Fatıma'nın Hasan ve Hüseyin adındaki çocukları kanalıyla devam etmiştir. Çünkü diğer kızların çocukları küçük yaşta vefat ettiler. Mekkeliler puta tapan müşriklerdi. Toplum ahlaksızlık ve kötülükte en son noktaya gelmişti. Menfaat ön plana çıkmıştı. Kuvvetliler zayıfları eziyordu. İslam tarihinde bu devreye cahiliye devri denir. Kendi elleriyle yaptıkları putlara tapıyorlardı. İçki, kumar, zina cemiyeti sarmıştı.
Fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böylesi bir toplumda Cenab-ı Allah'ın yardımıyla tertemiz büyümüş ve yaşamıştı. Toplumun bu kötü gidişi onu çok üzüyordu. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman Hira mağarasında inzivaya çekiliyordu. 40 yaşına yaklaştığında yine aynı mağarada tefekküre devam ederken miladi 610 yılında Ramazan-ı Şerif'in 27. gecesi Cebrail aleyhisselam ilk vahyi getirdi. Kendisine nazil olan Alak suresinin oku diye başlayan ilk ayetleriyle peygamber olmuştu. Bu olağanüstü durum karşısında şaşırdı ve sıkıntıya düştü. Olup bitenleri zevcesi Hazreti Hatice radıyallahu anha validemize anlattı. Hazreti Hatice onu teselli etti. Cenab-ı Hak'tan aldığı ilk vahyi duyunca onun el-emin sıfatını düşündü ve derhal iman etti. Hazreti Ebu Bekir, evlatlığı Hazreti Zeyd ve amcası Ebu Talib'in oğlu Hazreti Ali de radıyallahu anhum onun peygamber olduğuna iman eden ilk Müslümanlar oldular. Bu ilk vahiyden sonra vahiy 3 yıl kadar kesildi. Bu süre içerisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vaktini dua, ibadet ve zikirle geçirdi. Tefekkür ve düşüncede olgunluk zirvesine ulaştı. Mekke müşrikleri ona iman etmedikleri gibi gerek kendisine ve gerekse ona inananlara akla hayale gelmeyen her çeşit işkenceyi yapmaya başladılar. Bu sırada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin izniyle bazı Müslümanlar Habeşistan'a ve daha sonra Medine'ye göç ettiler. Medineli Müslümanlar da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ve ona inananları Medine'ye davet ediyorlardı. Bu sırada müşrikler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i davasından vazgeçirmek için amcası Ebu Talib'e elçi gönderdiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcasına bir elime güneşi, diğer elime de ayı verseler yine vazgeçmem deyince putperestler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmeyi planladılar.
Bu planlarını tatbik edecekleri sırada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miladi 622 tarihinde Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile birlikte Medine'ye hicret ettiler. Medineli Müslümanlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ve arkadaşlarını bağırlarına bastılar. Hicretten sonra da fırsat buldukça putperestler yine Müslümanlara her türlü zulmü yapıyorlardı. Medine döneminde müşriklerle Müslümanlar arasında birçok savaş yapıldı. En önemlileri şunlardır. Bedir Savaşı. Miladi 624 tarihinde Bedir mevkiinde yapıldı. Müslümanların zaferiyle sonuçlandı. Müşriklerin başı sayılan Ebu Cehil bu savaşta öldürüldü. Uhud Savaşı. Miladi 625 tarihinde Uhud Dağı eteğinde meydana geldi. Her iki tarafta da büyük kayıplara sebep oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hazreti Hamza radıyallahu anh bu savaşta şehit düştü. Hendek Savaşı. Miladi 627 yılında Medine civarında yapıldı ve Müslümanların zaferiyle son buldu. Bu savaşların meydana geldiği yerler de nazarı dikkate alınınca saldırganların müşrikler olduğu kolaylıkla anlaşılır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miladi 632 yılında 100 bini aşkın Müslüman topluluğu ile Mekke'ye gidip veda haccını yaptı. Arafat Vadisi'nde meşhur veda hutbesini irad edip sözlerinin sonunda onlarla helalleşti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hac dönüşü yolda hastalandı. Medine'de hastalığı arttı. Kendi yerine namaz kıldırması için Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'i vekil yaptı. Hicretin 11. yılı Rabiul Evvel ayının 1. pazartesi günü miladi 8 Haziran 632 tarihinde vefat etti.